Hepinize merhabalar. Ben Xdey. Bugün Minecraft'ta yeni yapacağım etkinliğe giriş şeyleri. İlk olarak YouTube'a giriyoruz. Kanalıma giriyorum. Topluluğu ilk olarak topluluğu okuyabilirsiniz. Sonra ankete yanıt verip sunucuma hemen linkteki yerden girebiliyorsunuz. Tabii ki de Discord'u yükleyerek. Burada da Discord tabii. XD Creepy. Açıyoruz. Burada böyle ne diyeyim, Minecraft Event diye bir yer var. Siz sohbetten başlayacaksınız. Burada bir sürü şey var. Minecraft Event kısmına gelip buradakileri okuyup doldurduktan sonra çekilimize hazır oluyorsunuz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Şimdilik bu kadardı. Görüşürüz.